Yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz efendim?
Ben şimdiye kadar C H P'nin önünden geçmedim, tamam mı? Şimdiye kadar. Ben yemin ettim ki daha sağ tarafa oy vermemeye.
Neden efendim? Niye kızgınsınız?
Vermem. Bütün bütün serbestliği hırsızlara veriyor. Alavere, dalavere, üçkağıtçılık vermiyorum. Bundan sonra da C H P'ye vereceğim. Geberene kadar da C H P'ye vereceğim.
Neden C H P? Kızdınız mı öbürlerine?
Kızdım. Adamın yönü belli. Adam diyor ki ben sosyalim. Tamam, sosyal sosyal kabul ediyorum. Sen hem şey görünüyorsun, Müslüman görünüyorsun, hem alavere, dalavere, bütün üçkağıtçılıklar, bütün şeyler hep senin elinde.
Müslüman.
Yok öyle bir şey. Tamam.
Peki Muharrem İnce parti kuruyor.
Muharrem İnce, Muharrem, hayır, Muha, Muharrem İnce AK Parti'nin yardımcısı.
Oy verir misiniz? Ne düşünüyorsunuz?
C H P'yi dağıtmak için böyle bir oyun.
AK Partiler halkın gönlünü yapabiliyor mu, yapamıyor mu?
Bitti o iş, bitti. Yapamaz.
Bitti mi?
Bitti.
Teşekkür ederim.
Her şey. Bak aha bak. Bir sürü gençler var, işsiz bir, bir sürü şeyler var bak. Yok. İş yok, adam yok.
İş vermeyince nasıl gönlünü yapacak diyorsun?
Ya benim benim karnım doyarsa, tamam, ben çalışırsam ben ailemi bakarım. E çalışmazsam ben ne yapacağım? Ee, şimdi bu kadar sıkıntı varken, e, işsizlik, güçsüzlük varken, ya Çamlıca'daki caminin ne gereği var? Ben buradan kalkıp avcılarına kalıp Çamlıca'ya camiye namaz mı kılayım? Ya ben hepimiz Müslümanız elhamdülillah. Ya yeryüzünün e, yeryüzünün her tarafı mescittir. Tuvaletler hariç yeryüzünün her tarafı mescittir. O Çamlıca'daki camiyi yapana kadar yap elli tane fabrikada beş bin kişi çalışsın da yirmi beş bin, yirmi beş bin kişi evine ekmek götürsün ya. Millet refaha karışsın, kavuşsun ya. Böyle bir şey var mı ya? Tamam, teşekkür ederim, o kadar.
Fabrika üretim.